Herkese merhaba. Ben FinalStars takımından Efe. beşinci sınıfa gidiyorum ve Batman Final Okullarında okuyorum.
Herkese merhabalar. Ben FinalStars takımından Çınar. beşinci sınıfa gidiyorum ve Batman Final Okullarında okuyorum.
Projemizin adı Görme Engelliler için Titreşim Destekli Dizlik. Projemizin yapma amacı görme engelli bireyler gece ve gündüz bir yanında olmadan yürüyemedikleri için ve sokakta yürürken engele çarpıp çok zor yürüyebildikleri için böyle bir proje geliştirmeye karar verdik. Projemizin üstünde titreşim motorları, sensörler, G P S cihazı ve fosforlu kumaş olacaktır. İlk özelliğimiz sensörler ve titreşim cihazıdır. Örneğin görme engelli bireyin ve dizliğin sağında bir engel olduğunda titreşim cihazı, sağdaki titreşim cihazı titreyecek ve otomatik olarak da sağdaki sensör ötecek. Bu şekilde görme engelli birey hem sesli hem de komutlu bir şekilde görme e, engelin yerini algılayıp yoluna devam edebilecektir. Üçüncü özelliğimiz olan G P S cihazı dizliğimizin üstünde bulunacaktır. G P S cihazının ve görme engelli bireyin konumu <clears throat> telefon üzerindeki uygulamadan görülebilecek ve bu şekilde görme engelli bireyin arkadaşı veya ebeveyni onun güvenliğinden emin olabilecektir.
Dördüncü özelliğimiz ise fosforlu kumaş. Gece gözüyle insanların engelli olduğunu anlaması için fosforlu kumaş kullanacağız. Fosforlu kumaş parlayacak ve görme, insan, görme engelliler, an, görme engellilerin engelli olduğunu anlay- insanlar anlayacak.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.